Hepinize selam arkadaşlar. Ben Hüseyin. Bugün sizlerle birlikte Superhero Simulator oynuyoruz. Uzun zamandır video gelmiyor çünkü derslerim bayağı çoğalmış. Yani dersler oradan buradan akıyordu ya. Çok fazla dersim vardı. O yüzden videolar gel biraz gelemedi. Ama onu düzelteceğim yani. Düzelteceğim. Endişelenmeye gerek yok. Hatırlıyorsunuz ki geçen videoda e, halka almıştım. Akıllı halk. O videoda e, Ant-Man'i alamamıştım. Video sonrası ben bir saat boyunca çalıştım. Ant-Man'i aldım on milyara. Bugün de on milyar yapıp yeni bir yere gideceğiz. Ama ben bir yere şu an bedava gidebiliyorum. Yani on milyarı vermeden. Oyunda biraz hacklemeler yaptıktan sonra, şaka yapıyorum. Oyunu niye hackleyeyim ki? Oyunu, oyunu hacklemeden geliyor. Oyunu hacklerseniz oyunun tadı kalmıyor. Şimdi ben şöyle bir yol buldum. Şuradan geçiyorum. Tabii ben bu bölgeye girdiğim için buralardan da geçebiliyorum. Buralardan geçebildiğim için diğer haritaya on milyarım olmadan gidiyorum. Bakın şuraya. Şuradan geliyorum. Aha, on milyar olmadan geldim. Ama bundan bir tane sonraki haritada iyi para kasarım ben. Onu baştan söyleyeyim. Burada cyborg gibi şeyler var. Bunları keseyim ya ben. Bunlar daha iyi görünüyor. Ben bunlarla yetineyim. Cyborg. Oyunu bug'a soktum arkadaşlar. Oyunu bug'a soktum. Bu arada bunlar Cyborg'a hiç benzemiyor. Yani benim gördüğüm cyborg bildiğin yarısı robot. Yani dörtte bir robot, dörtte bir insan. Öyle bir şey. Buradaki cyborg'un yani insan mı, robot mu, cin mi, in mi belli değil yani. Öyle bir şey. Ama buranın paraları iyi veriyor. Bundan sonra bir tane harita var. Oranın paraları da bayağı iyi veriyor yani. O haritanın paralarıyla iyi gelişir. Onu baştan söyleyeyim. Artık o zaman arkadaşlar ben o on milyarı neden bu haritaya vereyim ki? Yani on milyarı neden bu haritaya vereyim? <laughs> on milyarı bu haritaya vermekte artık ne, ma ne mana kaldı ki? on milyarı bu haritaya vermekte hiç mana diye bir şey kalmadı artık.
Şurası nere? What the f- Ajan boss. Kanka ben nerelere geldim? Demir adam takım elbise. Buralar nereler? Dünyanın sonuna gidiyorum herhalde. Bundan sonrası yokmuş. Zoldari Enforcer Boss. Yok. Ben oyunu bayağı bir bozdum. Oyunu fazla karıştırmayacaktım. Selle basıyorum. Sel, sel. Ama o parayı nereden kazanacağımı çok çok iyi biliyorum arkadaşlar. Çok iyi biliyorum. Çok çok iyi. O parayı kazanabileceğim çok iyi bir yer var. Şimdi göstereyim size o yeri. Yine aynı taktikle, yani bir şey değil. Ama bu sefer bu tarafa gidiyoruz. O tarafa değil. Arkadaşlar bu arada benim olduğum yere kadar geldiyseniz, benim olduğum yere kadar geldiyseniz bunu yapabilirsiniz. Ama benim olduğum pembe adada değilseniz bu, bu şeyi yapamazsınız. Yani benim olduğum pembe adaya, pembe adaya gelirseniz yani benim yaptığım bug'ı siz de yapabilirsiniz. Bu da size benden bir bilgi. Hüseyin'den bilgiler akıyor. Oyunu hackliyor. Bunlar zaten bir milyar veriyor. Yani ben bunlarla kasarım artık. bir nokta yirmi beş milyar. Ben bunlarla kasarım. Çok iyi kasarım. Öyle bir kasarım ki. Ya, İnternet ölüyor. İnternet ölüyor. Burası nere lan? What the... Aa. Bura gitmiş artık. iki bin yedi yüz yetmiş dokuz yılında dünya. Şuradan çık çık çık. Altın kalmamış. Vallahi altın kalmamış. Oyun donmuş arkadaşlar bu arada. Oyun donmuş.
Elimle şöyle şeyler falan yapabiliyorum ama oyun donmuş artık. Oyun gitmiş. Resident Civil yazıyor. Çaylak kahramanı mı? What the f- Çaylak kahramanı derken ben bundan önceki haritadaki altınları neden almadım ya? Altın canavarı oldum. Altın canavarı Hüseyin. Altın alacağım. altı dakika olmuş. Yok, internet ölüyor arkadaşlar. İnternet ölüyor, ölüyor. Sorun ben buradan nasıl çıkacağım? Şimdi gel beş saat düşün onu. Ama Hüseyin onu iyi bilir. Yok, oyun donmuş diye bir şey olmuyor. Arkadaşlar o zaman ben videoyu şurada dur, burada durdurayım. Çünkü artık o, yok yok durdurmayayım, durdurmayayım. Durdurmayayım. Çünkü geldi paralar. yirmi bir milyar. yirmi bir milyar mı? dokuz milyar daha kasmalıyım arkadaşlar. Sadece dokuz milyar. O kahramanı almak için dokuz milyar. Hüseyin dokuz milyar yapabilirsin sen Hüseyin. Hüseyin sen on milyar yapmış adamsın. dokuz milyarımı yapamayacaksın Hüseyin'i. Hüseyin'in hileci yolları. Da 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 da. Geldim şuralara altınları almaya. Aha, oyun yine donmuş. P V P saniyesine baksanıza. Oyun yine donmuş. Oyun yine gitmiş. Ha, şu an internet ölmeye başladı. O zaman ben şimdi sizle e, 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 vedalaşayım. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve videoma e, ve kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok, çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.